Türkiye tarihinin en önemli seçimine geri sayım devam ediyor, gerilim her geçen gün yükseliyor. Anket şirketleri de sahaya inerek anket sonuçlarını peş peşe açıklamaya devam ediyor. Saatler önce açıklanan son ankette Bulgu Araştırma Şirketi on bir on beş Mart tarihleri arasında yirmi altı şehirde bin sekiz yüz kişiyle gerçekleştirdiği anketin sonuçlarını paylaştı. Ankette katılımcılara yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a mı Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy vermeyi tercih edersiniz sorusu yöneltildi. Katılımcıların yüzde elli üç nokta yedisi Kemal Kılıçdaroğlu cevabını verirken yüzde kırk altı nokta üçü ise Recep Tayyip Erdoğan'ı tercih edeceğini söyledi. Ankette seçimin ikinci tura kalması durumunda tercihleri ne olacağı soruldu. Yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki aday kaldığında Recep Tayyip Erdoğan'a mı Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy vermeyi tercih edersiniz sorusuna yanıtlar şöyle oldu. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk iki nokta dört, Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz sekiz nokta altı, kararsızım yüzde dokuz nokta iki, oy kullanmam yüzde dokuz nokta sekiz. En sıcak anket sonuçları için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.